Herkese merhaba. Bugün yine çok güzel bir menü hazırladık sizler için. Çok hafif bir balık yemeğinin de içinde olduğu bu şahane menüde bakalım neler pişiriyoruz. Pazının arasında mantarlı levrek fırına atacağız ama ondan önce menümüzün tatlısını hazırlayalım her zaman olduğu gibi. Çünkü bu bir kek, bu bir ıslak kek ama bu kez bildiğiniz çikolatalı ıslak keklerden değil. Portakal suyuyla pişirip daha sonra da portakallı bir şerbetle ıslatacağımız nefis bir bademli kek hazırlayacağım sizler için. Onun için öncelikle her zaman olduğu gibi tüm keklerde yaptığımız gibi yumurta ve şekeri en başta çırpacağız. Tereyağının erimiş olması gerekiyor. O yüzden ben bir kabın içerisinde şöyle ocağın altını yakalım. Tereyağı erisin. Bu erimiş tereyağının içine portakalın suyunu da ilave edeceğim. Kekin hem içinde hem de daha sonra ıslatmamız için üstünde portakal suyu olacak. Bir portakalın suyuyla bir şerbet hazırlayacağım. Şekerle birlikte kaynatıp onu şerbet yapacağım ve kekin üzerine dökeceğim. Diğer portakalların da hem kabuğunu hem de suyunu bu kek için kullanıyor olacağım. Şimdi ilk başta yumurtaları bir çırpalım. Toz şekeri de yavaş yavaş ilave ediyor olacağım. Şimdi sıvı olarak süt değil portakal suyu ilave edeceğiz. Artık tereyağının altını kapatabilirim. Portakalın öncelikle kabuklarına ihtiyacım var. O yüzden suyunu sıkmadan önce şöyle kabuk kısımlarını kek karışımının içine rendeliyorum.
Şimdi üç tane portakalın suyunu sıkacağım. Burada amacımız ortalama bir su bardağı kadar sıvı elde etmek. Normalde biliyorsunuz keklere bir su bardağı kadar süt katıyorum. Ama bu, bu kez süt katmak yerine portakal suyu ilave edeceğim. O yüzden üç portakaldan da yaklaşık bir su bardağı kadar portakal suyu çıkıyor. Şimdi bu portakal suyunu tereyağının içine döküyorum ki hem tereyağını biraz soğutmuş olalım. Birlikte katacağız kek karışımının içine. Yumurtanın pişmemesi için tereyağının ılınması gerekiyor. O yüzden portakal suyunu da direkt onun içine katıyorum. Şimdi kek karışımına portakal suyu ve tereyağını birlikte ilave ediyorum. Bu sıvılarla birlikte tekrar çırpacağım. Ve artık elenmiş un, kabartma tozu, vanilya üçlüsünü bu karışımın içine ilave edeceğim. Tekrar mikser kullanmıyorum. Bir çırpma teli ya da silikon bir kaşıkla birlikte kuruları ilave edebilirsiniz. Çok fazla çırpmayın ki kekiniz sönmesin. Kabartma tozu ve vanilyayı da ekleyelim içine. Çok koyu kıvamlı bir kek olmayacak. Islak bir kek olacağı için unu çok fazla koymanıza gerek kalmıyor. Bu kıvam çok koyu bir boza kıvamı aslında. Bu kıvam bizim için yeterli. Şimdi kelepçeli bir fırın kabına alacağım. Dilediğiniz şekilde istediğiniz kek kalıbına koyabilirsiniz. Ama bu ideal bir kap oluyor. Çünkü hem çıkarması kolay, biraz da üzerine şerbet dökeceğimiz için hafif revani gibi şişecek. Aynı kabın içinde şişmesi de benim için çok kolay oluyor. Kelepçeli kalıbı çok hafif tereyağıyla şöyle bir gezdireceğim içine.
Birazcık yağlamış olalım ki çıkarırken çok daha kolay olsun. En azından taban kısmını şöyle biraz tereyağı gezdiriyorum. yüz seksen derecede önceden ısıttığım fırına kekimi gönderiyorum. Sonra dönüp şerbetini yapacağım. Şerbeti de kek fırından çıktıktan sonra kekiniz soğuk, şerbetiniz sıcak olabilir. Ya da ikisi aynı eşit miktarda ılındığı zaman da kek ve şerbeti buluşturuyor olabilirsiniz. Şimdi kek fırında pişiyor. Biz bir yandan da artık onun şerbetini hazırlayalım. Bir su bardağı kadar portakal suyu, suyu da buraya kullanıyorum. Ortalama bu kek için beş portakal kullanmanız yeterli oluyor aslında. Toz şekerini de içine ilave ediyorum. Burada güzelce şerbet olarak kaynamaya devam etsinler. Biz şimdi çok pratik bir levrek tarifi hazırlayacağız. Ee, bu levrek pazılı levrek. Genelde pazıya sararsınız levreği. Kişi başı porsiyonlar şeklinde servis edersiniz. Ama bu çok daha kolay, çok daha pratik. Pazı yapraklarını serip arasına sebzeleriyle birlikte levreği koyacağım. Sonra tekrar üzerine pazı yaprağı sereceğim ve fırında pişireceğim. Hazırlaması çok kolay. Pişmesi de sadece on beş dakika kadar sürüyor. Gerçekten misafirlerinize bile sunabileceğiniz kadar çok şık ve sağlıklı bir yemek oluyor. Şimdi dibini çok azıcık zeytinyağıyla yağlayalım ki pazı yaprakları pişerken kuruyup yapışmasınlar. Taze asma yaprağı bulursanız taze asma yapraklarıyla da oldukça lezzetli oluyor. Ama pazının pişmesi çok daha kolay. O yüzden ben şöyle pazı yapraklarını sırasıyla fırın kabının dibine diziyorum. Hiç açık kalmayacak şekilde terslerine de tekrar yaprakları sıralıyorum. Şimdi fileto levreklerim var. Levrekleri sırasıyla koyacağım. Levreklerin hemen üzerine tuz dökmeniz gerekiyor. Çünkü sebzelerden sonra tuz katarsanız levrek biraz tuzsuz kalabiliyor. Pazıda da tuz yok biliyorsunuz. O yüzden şimdi bu araya istediğiniz baharatı serpebilirsiniz. Karabiber de ilave edebilirsiniz. Ben e, balığın önüne baharatın lezzetinin geçmesinden hoşlanmıyorum. Ne kadar lezzetli balığın tadını tamamen alabilirsiniz, o kadar güzel oluyor balık yemekleri. O yüzden sadece tuz kullanacağım. Çünkü üzerinde sebzeleri olacak.
Şimdi mantarlarım var. Kestane mantarı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde kültür mantarları da şöyle biraz kalın kalınca dilimleyerek üzerine bırakıyorum. Mantarları çok ince dilimlemeyin çünkü balığın ve pazının buharıyla birlikte piştiğinde yok olmasınlar. Şöyle arada biraz mantarı hissediyor olalım. Bir yandan da şerbeti kontrol ediyorum. Çok az yoğunlaşsın, altını kıstım. Kapatacağız. Şimdi mantarların hemen üzerine tereyağı ilave edeceğim. Sebzelerin ve balığın suyuyla birlikte bu tereyağı aslında çok güzel bir sos oluşturacak. Tüm balık ve tavuk, tavuk yemeklerinde e, etlerinizin lezzeti tereyağıyla ve limonla özellikle birleştiği zaman gerçekten tavuk ve balık yemeklerinde tereyağı ve limon e, etlerinizin suyuyla birleştiği zaman kendiliğinden çok lezzetli bir su ve sos hazırlamış olursunuz. O yüzden e, balık yemeğine de mutlaka tereyağını ve limonu birlikte kullanın. Tereyağı sevmiyorsanız tabii ki zeytinyağı da tercih edebilirsiniz ama tereyağı sosunuzun daha kıvamlı olmasını, daha lezzetli olmasını sağlıyor. O yüzden biz bu tarz yemeklerde her zaman tereyağı tercih ediyoruz. Şimdi limonları da dilim dilim üzerine ilave edeceğim. Artık şerbeti kapatabiliriz. Kalan yarım limonun da suyunu sıkıyorum. Şimdi üzerine tekrar pazı yaprakları. Tekrar kurumaması için çok hafif zeytinyağı da bunun üzerine serpeceğim. En alta da koymuştuk zeytinyağı biliyorsunuz. Şöyle bütün bir şekilde çeri domatesi de, salkım domates bu, salkımıyla beraber en üstüne koyuyorum. Çok hafif tuz da pazının üzerine serpebiliriz.
Şimdi bu fırın kabının üzerine bir tane sıkıştırılmış yağlı kağıda ihtiyacım var. Yağlı kağıt koymamızın sebebi hem bu yağlı kağıdı ıslatacağım biraz suyla, bir buhar oluşturmasını sağlayacak. Şimdi alüminyum folyoyu gıdayla temasına uygun olmadığı için direkt kaplamıyorum. Arasına yağlı kağıt koyacağım. Bu bahsettiğim gibi hem alüminyum folyoyla temasını engelleyecek yemeğimin hem de hafif bir nem sağlayacak içeride ve dolayısıyla sebzelerle birlikte balık kendi suyunda ve buharında pişmiş olacak. Şimdi hemen bunun üzerine sıkı sıkı folyo kapatıyorum. Hiç hava almayacak şekilde sadece on beş dakikada ne kadar hızlı ve lokum gibi piştiğini göreceksiniz. Belki son birkaç dakika açıp üzerindeki domatesi hafif kızartabiliriz. Ama oldukça pratik, piştiği zaman da lezzetine doyamayacağınız kolay bir levrek yemeği hazırladık. Şimdi levreği hemen fırına gönderiyorum. Ortayı toparladıktan sonra da nefis bir salata hazırlayacağız. Bu salata karidesli ve avokadolu olacak. Şimdi çok lezzetli bir salata hazırlayacağız. Karidesli dedim. Aslında bu salata bir avokado püresinden ve avokado söğüşten oluşuyor. O yüzden avokadolardan birini püre haline getirip diğerini de yanına dilim dilim söğüş şeklinde kullanacağım. Şimdi ilk olarak püreyi yapalım. Tabağımıza püreyi koyduktan sonra karideslerimizi soteleyelim. O yüzden öncelikle şöyle avokadoyu kesiyorum. Bunlar yemeğe hazır olgunlaşmış avokadolar ama çiğ ve ham şeklinde, yani oldukça sert bir avokado alırsanız da kendiniz olgunlaştırabilirsiniz. Nasıl ki avokadoları bir kese kağıdının içine koyarak e, yanına bir tane de domates ya da yeşil elma ile beraber onun birlikte karanlıkta e, ve havasız bir şekilde oksitlenmesini, dolayısıyla yavaş yavaş da yumuşamasını sağlayabilirsiniz. Maksimum iki üç gün içerisinde bu olgunlukta avokadolar elde edebiliyorsunuz. E, bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun istedim. Şimdi şöyle blender'ı alacağım. Avokadonun içini tamamen çıkarıyorum. Bir tane limonun kabuğunu rendeliyorum. Şöyle suyundan kullanacağım bu sosa. Bir tane limonun hem kabuğuna hem de suya ihtiyacımız oluyor. Ee, avokado kararmaması için hemen limonla buluşturmanızda yarar var. Limon onun kararmasını da engelliyor aynı zamanda, hem de lezzet katıyor. Böyle bir limonun suyunu ve kabuğunu ilave ettim. Tuzunu atıyorum.
Bir yemek kaşığı dolusu hardalım var. Ben taneli hardal tercih ettim. Normal hardal da kullanabilirsiniz. Şöyle yarım diş kadar sarımsağı bunun içine atacağım. Diğer kısmıyla da karidesleri sotelerken kullanıyor olacağım. Şimdi zeytinyağı ekliyorum. Ve püreyi çekmeye başlayacağız hemen. Şimdi püre haline geldi. Bu pürenin içine eğer taze kişniş bulabiliyorsanız taze, ama bulamıyorsanız kuru top kişniş de ilave edebilirsiniz. Birazcık da acı olmasını istiyorsanız bu acı Maraş biberlerinden kullanabilirsiniz. Ben şimdi ikisinden de biraz biraz ilave ederek püreyi karıştıracağım. Bir kasenin içerisine alalım. Bu pürenin içine biraz olsun taze kişniş katacağım. E, taze kişniş, avokado, e, hardal, hardal tohumu, bu tarz kişniş tohumu şeylerle çok yakışıyor. Hazır tazesini bulmuşken de kişniş tohumu kullanmak yerine tazesini kullanmayı tercih ettim. Şimdi bu karışımın içine doğradığım taze kişnişi katıyorum. Birazcık da acılık olsun. Biberlerden ilave edelim. Şimdi bu leziz püreyi şöyle tabağa döküyorum. Pürenin hemen üzerine karidesleri soteleyeceğim. Karideslerinizin yumuşacık olması için mutlaka bir wok tava ya da büyük bir tavanın içerisinde ama yüksek ateşte hızlı bir şekilde soteliyor olmanız gerekiyor. Tıpkı diğer tüm et ürünlerinde olduğu gibi bu e, deniz mahsulü de olsa, balık, tavuk ya da et de olsa etlerinizi her zaman çok yüksek ısıda pişirmeniz gerekir ki ne kadar altını kısıp ağır ağır yavaş yavaş pişsin, şöyle lokum gibi olsun derseniz tam tersi hazırladığınız etleri çok sertleştirmiş olursunuz. Karides de bunun en güzel örneklerinden biri. Dolayısıyla tavayı iyice kısın, zeytinyağını ve sarımsağını koyduktan sonra hızlı bir şekilde hemen karidesleri soteleyeceğim. Bir diş daha sarımsak daha da lezzet katacaktır. Sarımsakların yanmaması için son aşamada ilave edeceğiz. Şimdi tavanın içine zeytinyağını dökelim.
Zeytinyağımız ısınınca da karidesleri atacağım. Tuzunu da sonradan ilave ediyorum. Başta tuzlarsanız o da biraz karidesinizi sertleştirmiş oluyor. O yüzden tuz ve sarımsağını şöyle bir iki çevireceğim. Hafif rengi pembeleşmeye başlayacak. Hemen içine ilave edeceğim. Şimdi hemen zeytinyağının içine karidesleri atıyorum. Burada tahta kaşık ya da herhangi bir e, spatula kullanmayın. Karidesleri ilk attığınız zaman tavanın sıcaklığıyla beraber tavanıza teflon ya da normal herhangi bir tava hiç fark etmez. Mutlaka yapışıyorlar. Yapışmış olması daha hala pişmediği anlamına geliyor. Tava karidesleri bırakana kadar hiç dokunmayacağım. Zaten sallamaya başladığımda yapışmış olanlar ayrılmıyor tavadan. O yüzden kendi kendilerine ayrılana kadar hiç ellemiyorum. Onlar hızlı bir şekilde piştiği an hem küçülmeye hem de tavadan ayrılmaya başlayacaklar. Gördüğünüz gibi pişmeye başladığı zaman zaten tavanın içinde rahatlıkla hareket ettirebiliyorum onları. Şimdi sarımsakları içine ilave edeceğim. Biraz da tuz ilave ediyorum. Ben özellikle deniz mahsulleri yaparken deniz tuzu kullanmayı tercih ediyorum. Normal tuz da ilave edebilirsiniz. Suyunu çekene kadar burada kendi kendine kavrulacaklar. Diğer yandan artık yanına dilimleyeceğimiz, söğüş haline getireceğimiz avokadoyu da soyalım. Onu da bir kaşık yardımıyla çıkaracağım. Hemen bu pürenin yanına diziyorum. Daha fazla pişirmeyeceğim. Ne kadar çok pişirirseniz o kadar sertleşir. Daha önce de söz ettiğim gibi. Şimdi artık bir kaşık yardımıyla şöyle kavurduğumuz karidesleri avokado püresinin üzerine bırakıyorum.
Yine üzerlerine kişniş doğrayabilirsiniz. Şu acı biberlerden atabilirsiniz. Ben bu kez dereotu kullanacağım. Dereotunun dallarından kullanacağım. Karidesle dereotu gerçekten çok yakışır. Ee, avokadoyla da kişniş güzel bir bütünlük sağlıyor. O yüzden karideslerin üzerine dereotu ama avokadoyu mutlaka kişnişle hazırlıyorum. Misket limonun aroması da çok güzel oluyor. Çok da yakışıyor bu tarife. O yüzden şöyle kenarına belki limon sıkarak yiyebilirsiniz diye birer parça misket limon bırakacağım. Şöyle Akdeniz yeşilliklerimden var. Hafif dekor olarak da kenarlarına yeşillik koyuyorum. Ve bu salatanın üzerine, özellikle avokadonun üzerine mutlaka iri tuz gezdirin. Deniz tuzu ve biraz da lime, zeytinyağı ile beraber tek başına bile avokadoyu inanılmaz lezzetlendiriyor. Şöyle misket limondan biraz avokadonun üstüne sıkıyorum. Kalan çok hafif zeytinyağımı da o söğüş olan avokadonun üzerine gezdireceğim. Bu gerçekten oldukça besleyici, ana öğün lezzetinde başlı başına bir porsiyon yemek olarak da tüketebileceğiniz ama masayı ortaya getirdiğinizde hem bir soğuk başlangıç olabilir hem yanındaki söğüş salatasıyla beraber balık yemeğinizin yanına çok yakışır diye düşünüyorum. Şimdi artık fırından balığı çıkartalım. Bir de şerbetiyle buluşturmak üzere hazırladığımız bir kekimiz vardı, ona bakalım. Levrek fırından çıktı. Kapağını açtığımızda, yani üzerindeki o yağlı kağıdı kaldırdığımızda yemyeşildi. Dilerseniz pazıyı o kadar yeşilken de çıkarabilirsiniz ama ben üzerindeki domates hafif çıtırdasın istediğim için bir beş dakikayı da üzerine açarak pişirdim. O yüzden bu, bu şekilde pazılar hafif kuru gözüküyor ama altındaki yumuşacık ve mis gibi bir pazı var. E, bu şekilde de servis edebilirsiniz. Çok daha şık gözüküyor bence. Şimdi kek fırından çıktı. Ben şöyle küçük bir kürdan yardımıyla minik minik delikler açarak birazdan üzerine dökeceğim şerbetin daha iyi emmesini sağlayacağım. Şöyle hafif sıcak olduğu için hızlı çekmeyecektir. Gerçi altına tabak da koyduk ki birazdan şerbet hızlı bir şekilde çekemezse etrafında biriksin istiyorum. Bunda sadece portakal ve toz şeker var. Portakal ve toz şekeri kaynatıp bir şerbet hazırladık.
Gerçekten revani gibi lezzetli oluyor. Birazdan tamamen bütün sosunu çekecek. Sıcağıyla birlikte döktüğünüz zaman çok daha hızlı bir şekilde çekiyor. Ve üzerine şöyle bolca file bademle servis ediyor olacağım. Revani'nin çok daha keyiflisi, çok daha lezzetlisi, ıslak portakallı bir kek hazırladık. Çok kolay, çok sağlıklı ve pişirmesi çok da pratik olan güzel bir pazılı levrek hazırladık. Başlangıç olabilir, meze olabilir, salata olabilir, başlı başına bir öğün bile olabilir diye düşünerek bir de avokado püresiyle karidesin hızlı bir şekilde ve yumuşacık sotelenmesinin nasıl olduğunu size anlatmak istedik. Umuyorum bugünkü bu güzel lezzetleri sizler de sofranızda yer verir. Şöyle güzel bir deniz mahsulü balık sofrası kurarsınız. Bir başka gün yine yepyeni bir bölümde farklı tariflerle burada olmak dileğiyle. Hoşça kalın.